YOUTUBE'UN en klas kanalı Klasizm'e hoş geldiniz. Bu videoda PES 2021 MyClub'a yeni başlayan kişiler için birazcık tüyolar vereceğim. Hemen şunu söyleyeyim, yıllardır myClub oynuyorsanız bu video size göre değil. Ama MyClub'a yeni başladıysanız ve çok bilgi sahibi değilseniz bu video sizlere çok şey katacak, şimdiden emin olabilirsiniz. Hızlı bir şekilde bazı tavsiyelerde bulunacağım. Dediğim gibi MyClub'a yeni başladınız. En önemli tavsiyem şudur ki takım ruhunu şurada görüyorsunuz 74. Takım ruhunu 99 yapmadan maçlara girmeyin. Online maçlara girmeyin kesinlikle. Peki bu takım ruhu nasıl 99 olacak? Takım ruhunu 99 yapmanız için bu takıma sim maçları yaptırabilirsiniz. Sim maçı dediğimiz şey de şurada. Sıralamaya da eşleştirme sim maçı yaptırabilirsiniz. Veya bilgisayara karşı oynayabilirsiniz. Şöyle gösterelim onu da, bile karşı bu takımla bu kadroyla takım ruhunu arttırmak için. Ve ayrıca takım üzerinde üçgene bastığınızda en altta taktik antrenmanı var. Bunu kullandığınızda da takım ruhunun arttığını göreceksiniz. Artı menajerin aşinalığını %120'ye çıkartmanız lazım. Bunu da gene kareye basıp menajer üzerinde aşinalık desteğiyle sağlayabilirsiniz. Peki bu aşinalık desteği, yönetim becerileri desteği veya üçgene bastım, taktik antrenmanı 21. Bunlar nasıl kazanılır? Bunlar tamamen top açılımları sonrasında veya şu myClub kayıtları kısmındaki şartları yerine getirdiğinizde bakın görüyorsunuz elinize geçmeye başlar. Şu alındı denilenler, tik olanlar bir daha alınamayacak olanlar. Onu söyleyeyim ama mesela taktik antrenmanı istiyordum. Bir temsilci kullanarak 50 oyuncuyla sözleşme imzalayın. 34 tane almışım. 16 tane daha oyuncu aldığımda bir tane taktik antrenmanı veriyor. Buradan hediye olarak bunları kazanmamız bu şekilde mümkün. Peki oyuna yeni başladım. 3000 coins'im var. Ne yapayım? Öncelikle oyunda menajerin çok çok önemli olduğunu unutmayın. Siz istediğiniz kadar PES'i iyi oynayın ama menajerin rakip menajer diyeyim daha etkili bir taktikle oynuyorsa, sizin menajeriniz daha pasif kalıyorsa onun karşısında çok iyi oynasanız bile karşı takım menajeriyle sizi yenebilir. Menajer çok kilit bir nokta, önemli bir nokta. Peki menajer alırken nelere dikkat etmek lazım? Burada kısaca bahsedeceğim. Çünkü menajer konusu ayrı bir video konusu. Tıpkı az önceki bahsettiğim konular gibi üstün körü geçiyorum. Ama gene de fikir sahibi olup biraz daha oturaklı bir şekilde oyuna devam edeceğinizi tahmin ediyorum bu videodan sonra. Menajer konusunda neye dikkat etmemiz lazım? Birincisi 3 stoperli menajerlerden uzak durun kesinlikle. 3 stoper bu oyunda iş yapmıyor. İkincisi 4 veya 5 stoper alabilirsiniz bu arada. Geçen sene yani PES 2020'de 4-3-1-2 dizilişleri veya 4-3-3 ama 3 forvetli dizilişler çok fazla iş yapıyordu. Bu sene de muhtemelen gene, muhtemelen diyorum, ben henüz denemedim. Fakat duyduğum kadarıyla gene aynı sistem devam ediyormuş. 4-3-1-2 sistemi veya 4-3-3 3 SF menajer bulabilirseniz 3 SF olan dikkat işe yarıyor. Peki mesela Klopp'a girdim. Diyor ki defans talimatı, defans çizgisi, yoğunluk. Burada defans çizgisi ne kadar az, yoğunluk ne kadar fazlaysa menajer o kadar size fayda sağlayacaktır. Defans daha geride olmalı, yoğunluk fazla olmalı. Yani dolayısıyla burada Klopp'u ben şahsen tavsiye etmiyorum sizlere. Ha, alıp iyi oynayan, kullanan olabilir mi? Olabilir, saygı duyarım. Ama ben tavsiye etmiyorum Jürgen Klopp'u. Onun haricinde hücum talimatları, kontratak birazcık daha iyidir. Defansif tarz, önde baskı, önleme bölgesi orta, hücum bölgesi orta. Bunlar güzel. Bu tip menajerleri tavsiye ederim. Yani orta oynayanlar, ortadan oynayanları tavsiye ederim sizlere. Onun haricinde menajer listesine girdiğiniz zaman benim yaklaşık yarısından fazlası açılmış. Özellikle iyi menajerlerin diyeyim kilitli olduğunu göreceksiniz. Bakın ben de hala kilitli. Bunlar ne demek? Bunlar şu demek. Maç sayınız yetersiz demek. Ne kadar fazla maç yaparsanız, sim maçı olur, bilgisayara karşı olur, online maçlar olur. Ne kadar fazla yaparsanız, tam bunun net sayısını bilmiyorum, kimse de bilmez. Bu sayıyı karşıladığınız zaman yavaş yavaş açılıyor. Şu an burada yavaş yavaş GP ile alabilecek noktaya gelecek. Coins ile almak istiyorsanız da alabilirsiniz. Elinizde 3300 coins var mesela. Oyunun başları, iyi bir menajer buldunuz. Tam size göre. O zaman kaçırmayıp alın derim. Çünkü menajer listesi sürekli değişiyor. Menajer gelir mi gelmez mi aynısı bilinmiyor. Hele 3 SF menajer bulursanız hiç düşünmeden alın coins'le. Onu söylemiş olayım sizlere. Menajer konusu böyleydi. Menajer konusunda dediğim gibi daha uzun uzun konuşabiliriz. Çok önemli bir konu. Ama burada sadece menajer konuşmayacağımız için yeri değil. Şimdilik onlardan bahsetmiş olalım. Bunların haricinde neler var kısmındaki bilgisayara karşı müsabakayı mutlaka tamamlamanızı öneriyorum. Çünkü baktığınız zaman 4000'lik iki tane DP antrenör verecek. Bunlarla oyuncularımızı geliştireceğiz. Tabi bu arada ben video kaydını alırken buna 3 gün diyor da atıyorum 3 ay sonra benim bu videomu izleyen bir kişi abi Clubs Challenge diyor ama burada yok, bende yok gibi sorular gelebilir. Bu geçici süreliğine kampanyalar, bunlar değişiyor. Tabii ki buradan bilgisayara karşı müsabaka yapabiliriz. Online kısımda ise takım ruhunu 99 yaptınız, artık online oynayacaksınız. Online kısımda da ilk tavsiyem şudur ki buraya girip birazcık maddi olarak takımı güçlendirmek adına GP'leri biriktirmek için şuradaki Introductory nasıl okunuyor bilmiyorum ya. Her seferinde sıkıntı yaşıyorum. 5 tane var. Her birini bir kere oynayıp Bitirdiğiniz zaman 25'er bin GP alıyorsunuz. Yani toplamda 125 bin GP burada yatıyor. Şu diğerleri değişebilen kampanyalar. Dediğim gibi tamamen takım gücünüzle alakalı orada oynayabileceğiniz kampanyalar var. Oraya da girmenizi şahsen tavsiye etmiyorum. Online'da 99 yapmadan takım ruhunu, onu tekrar tekrar söylüyorum. Onun haricinde sıralamaya dayalı eşleştirme kısmını biliyorsunuz. Online maç yapacağınız kısım. MyClub ortaklaşa co-op dediğimiz kısım. Sıralamaya dayalı eşleştirme sim. Sim maçı oluşturun. Bir tavsiyede bulunmuş olayım. Bir tavsiyede daha bulunmuş olayım diyeyim. Bir takım yönetimine kareye bastığınızda yeni oluştur dediğinizde buraya bir sim takımı oluşturabilirsiniz. Tıpkı şurada benim yaptığım gibi. Bakın sim için ayrı bir takım. Co-op için ayrı bir takım. Tekli için ayrı bir takımım var. Peki mesela sime girdiğim zaman şöyle göstermiş olayım. Sim takımımda benim oynatmayacağım oyuncular var. Bakın şu adamların ben hiçbirini oynatmayacağım. Yani bende olması bir şey ifade etmiyor. Dolayısıyla ben bunları bir ilk 11 oluşturmuşum. Yedeklere dikkat, en üst düzey oyuncularımı koyuyorum ki takım ruhu fazla olsun. Ve bir sim takımı oluşturuyorum. Bu sim takımıyla sıralamaya dayalı eşleştirme maçına gidiyorum. Sim maçına gidiyorum. Yaklaşık bir 10 dakika sürüyor. Bittiği zaman 1300 GP geliyor. 10 maçlık sözleşmeleri bitince her birini DP antrenörü yapıp geliştirmek istediğiniz oyunculara da antrenman bölümünden basabilirsiniz geliştirmek için. Artı online maça başladınız. 2 tane online maç oynadıktan sonra 3. maça geçmeden ya bir sim maçı oynatın bu oynatmadığınız oyunculara ya da üçgen tuşuna basıp dayanıklılık iyileştirmesi kullanın. Çünkü ikinci maçtan sonrasını oyuncuların bünyeleri kaldırmıyor. En iyi oyuncu bile olsa, dayanıklılık 99 da olsa 3. bir maçı üst üste oynadığı zaman online'da o oyuncu o atmosferi kaldıramıyor diyeyim. O tempoyu kaldıramıyor ve maç içerisinde hemen yorulmaya başlıyor. O yüzden dayanıklılıklar, bakın bu adamlar oynamadığı için dayanıklılıkları full. Ama şunlara baktığınız zaman hep düşük ama sim olduğu için önemsemiyorum. Ama tekli de olsa mesela ben şu dayanıklılıklarla herhangi bir maça kesinlikle ama kesinlikle girmem. Onu da söylemiş olayım sizlere. Onun haricinde neler ekleyebilirim? Fullemeyeceğiniz oyunculara kesinlikle DP antrenörü basmayın. Yani sene boyunca kullanacak mıyım ben bu adamı? Bu soruyu sorun. Elimde Messi var. Ben bu adamı sene sonuna kadar kullanır mıyım? Evet. O zaman onu geliştirmeye çalışın. DP antrenörü ona basın. Ama elinizde atıyorum kim olsun? Nakata mesela. Oynatmayacağınız bir oyuncu ise, eğer öyleyse ona DP antrenörü basmayın. Ya bir haftayı kurtarsın sonra da şey yaparım demeyin. Elinizdeki DP antrenörlerini sürekli kullanacağınız oyunculara basın derim benim tavsiye olarak. Onun haricinde özellikle öne çıkan oyunculardan toplar açın. Şurada temsilcilere girdiğinizde şu an tam bir tuzak temsilci var. Ben buna böyle bir isim koydum. 100 coins ile sınırsız açılabilecek bir yer. Ama baktığım zaman zaten Bu adamların normal kartları var burada. Messi'ler, Ronaldo'lar, Lewandowski'ler tamam. İş yapmaz da demiyorum, kötü değiller. Ama yakın bir zamanda göreceksiniz. Özellikle ilk pazartesi mesela Van Dijk 98 olacak full seviyede. Bu Van Dijk'ı fulllediğinizde 95 ya da 96 oluyor. En basit örnekle. Aubameyang bunu fulllediğinizde 94 civarı oluyor ama pazartesi gelecek olan 96 civarı olacak. Öne çıkan oyunculardan topları açmak daha mantıklı. Şuralardan yani coins ile normal top açtırıyorsa açmayın. Sene boyu açmayın. Ya GP kasabilirsiniz sim maçlarıyla. 19.000'im var. 25.000'e tamamlayıp buradan 25.000 GP ile top açabilirsiniz. GP'de sıkıntı yok. GP'nin sınırı yok ama coins çok değerli bu oyunda. Onu da söylemiş olayım. Onun haricinde takas kısmı ile ilgili çok ayrı bir konu. Şu an girmek istemiyorum. Takas nedir vesaire. Bunlardan bahsedeceğiz. Burada benim başka bahsedeceğim konu, şuradan takım tasarımını kopyala deyip takımınızı değiştirebiliyorsunuz, formalarınızı vesaire. Yani yeni başlayanlara ben bunları öneriyorum. Sabırlı olun, acele etmeyin. Bir senelik bir oyun sonuçta. Ve en büyük tavsiyem tabii ki coins almayın. Geçen sene bu konuda çok dersler çıkardım. Coins alırsanız siz zararlı çıkarsınız. Coins aldıkça Konami size istediğiniz oyuncuları vermemeye başlıyor. Çünkü diyor ki bu adam elimize düştü artık, coins alıyor. Parayla coins alıyor top açmak için deyip mantık bu. O yüzden coins almamanızı kesinlikle öneriyorum. Bu sene yaşadıklarım, kurt bonusunda yaşadıklarım bunun en güzel örnekleriydi. Onlardan da zaten izleyenler bilecekler neler yaşadığımızı o videolarda. Kendinize çok iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere diyelim. Yeni başlayanlara benim tavsiyelerim bunlardı. Sabır, sabır, sabır diyelim. Bu arada videoyu bitiriyorum, bitiremiyorum ama son bir ekleme yapacağım. Geçen senelerde hep yaptım, bu sene de yapacağım. Maç menüsü. Şu an maç menüsündeyiz. Neler var, sıralama ya da eşleşme vesaire. Bunları tek tek nedir ne değildir bunları anlatacağım yakın bir zamanda. myclub nasıl oynanır? Hiç bilmeyen, yeni başlayan kişiler için. Takım yönetimi nedir? Takım yönetimine girdiniz. Atıyorum üçgene bastınız. Burada dayanıklılık geliştirmesi diyor. Taktik antrenmanı diyor. Bunlar nedir? Nereden gelir? Takım forması vesaire. Tek tek her şeyi parça parça anlatacağım. Birinci bölüm maç menüsü, ikinci bölüm kulüp evi, üçüncü bölüm sözleşme, dördüncü bölüm kayıtlar, beşinci bölümde ayarlar olacak. 5 bölüm şeklinde myclub nasıl oynanır videosu da gelecek. Bunun haricinde dediğim gibi gene oyunla ilgili tanıtım, oyunla ilgili bilgilendirme videoları sürekli burada olacak. Kendinize iyi bakın. Tekrar tekrar <laughs> söylüyorum. Görüşmek üzere.